Bugünlerde evimizde çok fazla vakit geçirmemiz gerekebilir ve bu da bizim kendi içimizdeki öz disiplinimizi bozabilir. O yüzden düzeni en baştan belirlemek, kuralları en başta koymakta fayda var. Örneğin gece yatarken giydiğimiz kıyafetlerimizi, pijamalarımızı gün içinde giymemek, kendi ayrı kıyafetlerimizi gün içinde kullanmak gibi bu zaman kavramını zihnimizde daha rahat ayırmamıza yardımcı olur. Diğer taraftan kendi günlük faaliyetlerimizi, faaliyet alanlarımız için ayrı bölümler evde oluşturmak. Yatmak için kullandığımız alan ayrı, kitap okumak, çalışmak için kullandığımız alan farklı, yemek yediğimiz alan farklı olmalı bu süreçte. Ayrıca hijyen kuralları, öz bakımımızla ilgili bazı kriterlere daha fazla dikkat etmemiz gerekebilir. Duş almak, diş fırçalamak ya da kıyafet değişimimiz gibi konularda ayrı bir özen göstermemiz gerekebilir. Bir diğer konu da fiziksel hareketlerimiz. Ev daha kısıtlı bir ortam, dolayısıyla fiziksel açıdan daha kısıtlı hissedebiliriz. O yüzden egzersizler devreye sokalım, yürüyüşlerimize, adımlarımıza dikkat edelim ve bunları her gün kaydedip kendi içimizde bir düzen oluşturmaya çalışalım. Sevdiğimiz faaliyetleri devreye sokabiliriz. Ev içerisinde bize keyif veren faaliyetler varsa bunların bir listesini yapıp her gün bunları düzenli bir şekilde bölüştürebiliriz günlere. Daha öncesinden yapamadığımız, zaman bulamadığımız şeyler varsa bugünlere onları dahil edebiliriz. Sevdiğimiz kişilerle paylaşımları arttıralım, sosyalleşmeye önem verelim. Ne kadar çok görüşmeleri, haberleşmeyi aktif tutabilirsek hem zihnimiz daha rahat hisseder hem de bu süreci daha kolay atlatırız. Uyku ve iştah çok önemli bu süreçte. Uyku hijyenine dikkat edelim, yatış kalkış saatlerimiz mutlaka düzenli olsun. Az yemek, çok yemek noktasında kendimizi gözlemleyelim. Eğer aksadığını hissediyorsak mutlaka bir uzmana başvuralım. Eğer aynı evi paylaştığımız kişiler varsa bu kişilerle de iletişimimizi korumaya çalışalım. Sevdiğimiz kişilerle bile kalsak bir yerden sonra huzursuzluklar çıkabilir. O yüzden de bireysel alanlarımızı ve özel alanlarımızı mutlaka belirleyelim. Tüm bu sürece baktığımızda pandemiye karşı yüksek kaygı, olumsuz duygular hissedebilir ve bu durum bağışıklık sistemimizi düşürebilir ve bizi pandemiye yakalanmaya olan hassasiyetimizi arttırabilir. Bu yüzden de eğer kendimizi kötü hissediyor, kontrol edilemeyen ve baş edilemeyen duygulara sahip olduğumuzu hissediyorsak mutlaka bir uzmana başvurmalı, bir sağlık merkezine gitmeliyiz.